Neden Four Seasons ne, Vivaldi ne anlatmaya çalıştı? Şarkının müziğine girmeyeceğiz. Sadece İngilizce kısmına takılacağız. Thank you. Oh, welcome to İngilizcem Şekil Önümden Çekil Podcast. İngilizce öğrenirken ben çok zorlandım. Sonra da gerizekalı gibi yurt dışına çıktım. Öyle kayısı gibi kala kaldım desem inanır mısın? Evet. Ama yıllar geçmesin ki insan yeni bir şey öğrenmesin. Şu anda gayet ana dilim gibi konuşuyorum. Yurt dışında da yaşıyorum. Oh, kafam rahat. Başka sorunlarla ilgileniyorum. Sorunlarım, derdim başımdan aşkın. Emin olabilirsin. Ama burası bir psikoloji kanalı değil, burası bir İngilizce kanalı. Ve sana İngilizceyi kendim nasıl öğrendiysem, dışarıya her adım attığında insanlar nasıl konuşuyorlarsa ve ben neyi doğru biliyorsam, neyi her gün buradaki yabancı arkadaşlarımla konuşuyorsam, mesajlaşıyorsam, iş yerimde e-maillerimle ekliyorsam, çıkartıyorsam ve ne çok saçma sapan öğretiliyorsa, Türkiye'de yanlış öğretiliyorsa bunların hepsini senin önüne sermeye hazırım. Devrik cümleler kurmaya da hazırım Türkçe olarak. O zaman şimdi İngilizce odaklanalım ve İngilizce öğrenelim. Bu arada bu program sadece yetişkinler için özel olarak hazırlanmıştır. Şimdilik çok fazla bunu anlamıyorsun ama ileriki bölümlerde biraz daha seviyemiz yükseldikçe bunu çok daha iyi anlayacaksın. Çocuklarımızı ekranlardan uzak tutalım. Thank you so much. O zaman neymiş? İngilizcem Şekil Önümden Çekil'e hoş geldin. Welcome to İngilizcem Şekil Önümden Çekil Podcast.
Mevsimler. Mevsimler ne? Seasons. Seasons, mevsimler. Seasoning, baharat. Bunları karıştırmayalım. Season, bir tane mevsim. Seasons, mevsimler. Seasonings, baharatlar. Yani Vivaldi Four Seasons yaparken ne yapmış oldu? Dört tane mevsimden bahsetmiş oldu. Peki Four Seasonings deseydi dört tane baharata şarkı yapmış olacaktı. Hello, ben editlemeye geldim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Seasoning, evet, böyle yemeğin üzerine konulan ekstra şeyler, baharatlar gibi. Fakat baharatların diğer bir adı da spices. Spices. Ama bunu da genelde şununla karıştır, karıştırıyor. Bu da genelde şununla karıştırılıyor. Şimdi seasons, mevsimler, seasonings var, baharatlar. Spices, baharatlar. Spicy, acı. Acı derken mesela bir şeyden acı duymak değil. O hurt demek. Mesela wow, I'm hurt. Wow, gerçekten canım yandı. Ama buradaki acı tamamıyla spicy, kesinlikle ve kesinlikle yemekler için kullanılıyor bir tek. Yani senin bir yerin acıdığında sen hurt kullanıyorsun ya da birisinin canını acıttığında, ama yemek için bahsediyorsan, konuşuyorsan spicy. Yani Spice Girls nereden gelmiş hatırlayana. Sen ortamı bana bırakırsan ben çok konuşurum. O yüzden biz mevsimlere geri dönelim hemen. Thank you. Let's continue. Devam edelim. O zaman dört tane mevsim var. Bunlar ne? Türkçe düşünmeyelim, İngilizce düşünelim. Winter, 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 kış, ilkbahar. Spring, spring, şu anda içerisinde bulunduğumuz season. Summer, bunu da söyleyeyim, sonra bir şey ekleyeceğim. Summer, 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 yani summer, yaz. Ve sonuncusuna gelince, sonuncusu şöyle bir değişiklik gösteriyor. İngiliz İngilizcesinde autumn ama American İngilizcesinde fall. Aynı zamanda fall düşmek demek. Fall in love birisine aşık olmak demek. Ama fall aynı zamanda dört season'ımızdan bir tanesi, yani sonbahar. Güz. Güz mü oluyor? Öyle bir kelime artık kimse kullanmıyor ama nedense bize Türkçe dersinde hep güz olarak öğretiyorlardı. Summer şu anda olduğumuz. Summer'da hangi aylar var peki? Düşünelim. Okey, düşündüysen geçiyorum. Buna daha sonra geri geleceğim. We'll get back to this. Summer, winter. Winter'da hangi aylar var? Okey. O zaman spring, spring, ilkbahar.
Spring'de hangi aylar var? Okay, bunu da düşündüysen fall. Yani sonbahar. Sonbaharda hangi aylar var? Düşün, birazdan geliyorum. Okay, I'm back. Geri geldim. Here I am. İşte buradayım. Eğer düşündüysen, düşünmediysen de it's okay. Hiç sorun değil. It's not a problem. Let's go over the seasons and the months. Okay. O zaman şimdi seasonlara, yani mevsimlere ve bu mevsimlerin içerisindeki aylara bakalım. Okay. Spring. Spring ile başlayalım. Neydi? Spring, ilkbahar. İlkbaharda hangi aylar var? Bunları İngilizce söyleyeceğiz. Bakalım. Hatırlıyor musun? March, April, May. March, April, May. Okay. İlkbahardan sonra ne geliyor? Summer. Yaz. Okay. Yaz ayları nelerdi? June, July, August. June, July, August. Geldik autumn. No. Fall. Yani neydi? Sonbahar aylarına. Sonbahar ayları neydi? Fall, September, October, November. Hazırsan eğer sana çok tatlı bir hatırlama yolu söyleyeceğim. Sonbahar dedik değil mi? Son. S, O, N. O zaman sonbaharda hangi aylar vardı? September'ın S'si, October'ın O'su, November'ın N'si, son, sonbahar, September, October, November. Bam! Lastly, son olarak da winter. Winter nasıl söylüyorduk? V olarak winter demiyorduk. Çünkü W ile başlıyor. Winter. Winter. Okay. Winter ayları nelerdi? December, January, February. December, Aralık. January, February are the winter months. Spring, summer, fall, winter. Spring, summer, fall, winter. Hey, İngilizcem Şekil Önümden Çekil bitti. Thank you so much for listening today. I'll see you in my next episode. Remember, hatırla, episode bölüm demek. Seninle next bölümde görüşmek üzere. Bye. See ya. Take care.